Ya şu dragonuna sıçtım. Kaç lira verdin lan? Parasını ben vereyim, çıkar şu dinozor dragonu. Ne sikim şeyse boyun.
Bekle abi, başlama.
Abi boynuma dola abi.
<laughs>
Parasını ben vereyim de çıkar ya. Bak kanat kuyruk.
Bekle abi o zaman.
Baksana kanatlarıma.
<laughs> Kanat kuyruk biliyorum, gözünü seveyim. Göt kadar araba zaten. Bir de yer yok şu şeymiş çokmuş gibi bir de onları bağlıyorsunuz.
Yok ki. Hani.
Bak bırak.
Şöyle teker çalsak hemen.
Ha.
Şöyle açtık.
Tamam mı?
Abi getir. Dragonuna sıçtımın. Lan niye getirdin? Lan oğlum benzin burada. Utro.
Neredeler?
Ah.
Bilmiyorum ki.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Ay.
Arka tarafta mı acaba?
Ay bana bir şeyler oluyor. Dragon'u da çıkarmamış.
Sakin ol.
Bilerek yapıyor bu çocuk.
Ha buradalar.
Lan oğlum tam onu koyacaktım.
Abi sakin,
Oğlum bana sakin ol deme Utro.
Selamünaleyküm. Rüdari. Rüdari.
abi sakin ol. Ben
Lan sakin ol deme bana. Bu arabaya niye koyuyorsun?